Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından tekrar karşınızdayım. Neden gülüyorum? Hiçbir fikrim yok. Ama artık giriş yapmam lazım çünkü kaçıncı denemem bilmiyorum. Evet, şimdi neden böyle bir video yapıyorum? Instagram'dan bir story paylaşmıştım. Ben şu anda bir kilo verme sürecindeyim. Bunun sonuçlarını, bir aylık sonucunu Instagram'dan paylaşmıştım. Çok kişi de bunu sordu. Neler yapıyorsun, rutinin nasıl falan. Ben de bunları bir videoda toplamak istedim. Çünkü yani böyle kendi çapımda yararlı olabilecek şeyleri burada açıklasam daha iyi olur diye düşündüm. Hani çok story'de kalmasın diye. Hem de böyle bir giriş yapmış olurum bu vesileyle tekrar diye. Vermek zorunda mısınız? Hayır değilsiniz tabii ki de. Sadece siz nasıl hissediyorsanız, nasıl mutlu hissediyorsanız diyeyim, o şekilde yapmanız en doğrusu. Ben de bu şekilde mutlu hissettiğim için bu şekilde yapıyorum. Öncelikle kendimden kısaca bir bahsetmek istiyorum. Çok hızlı kilo alıp veriyorum ve sırf bacaklardan alıyorum. 56 kiloyla başlamıştım. Şu anda 53'üm. 56.3 iken 24'ünde 54.5'e düştü. Normalde ben 50 kiloydum. 52 kilo alıncaydı o kadar yani. Kore'ye gittim, 56 oldum. Türkiye'ye geldim, 2 kilo daha aldım. Tabii ki de böyle yemek istediklerimi falan yedikten sonra. Ama bir türlü kilo veremedim yani. Yiyordum çünkü neden olmasın. Şu anda en son 53.70'tim. Ben 53 diyorum ona falan. Artık şey olmuştu hani bacaklarımdan almışım zaten. Sonra bu kollarımın şuralarından aldım. Sonra da yüzümden aldım. İlk başta mesela kilo aldığımı fark etmiyorum. İki tane pantolon patlat. Fermuarını bozdum <laughs> diyeyim. Yani zorladım falan. Ben kilo aldım deyince herkes şey diyor: "Sen mi kilo aldın? Üf, bir sus." <laughs> Ama cidden ben zaten bol giyiniyorum. Yani en azından eşofman. Zaten eşofman giyince de böyle şey belli olmuyor yani. İlk olarak uyku düzenim çok kötüydü. İlk başta onu düzelttim. Ne zaman başladım? 5 Mart akşamı başladım. Bu tabloyu koyacağım zaten. Bu tam olarak bir diyet değil açıkçası. Yani sağlıklı besleniyorum diyeyim. Aynı zamanda da düzenli olarak spor yapıyorum evde. Açıkçası hiç böyle şeyi araştırmamıştım. İşte mesela pilates ne işe yarar? Yoga ne işe yarar? Fitness ne işe yarar? Bunları hiç araştırmamıştım ve benim istediğim vücut da böyle şeydi hani. Ya normal incelsin hani böyle kalın kalın olmasın. Bacaklarım da böyle hani ince olsun diye istiyordum. Ya bilmiyorum, spor salonu ortamı bana göre değil yani çok araştırdıktan sonra aslında benim istediğim vücudun daha çok böyle hani pilates tarzı olduğunu düşündüm. Ve bu gibi hareketleri zaten evde de yapabileceğimi fark ettim araştırınca. İlk olarak rutinimden bahsedeyim. Her gün Aegean Diet diye bir tane YouTube kanalı var. Ben bunu eskiden de takip ediyordum. Bacaklarımdan kilo vermek istediğim için 3 tane bacak videosunu tekrar ediyorum her gün. Orada ilk başta böyle koyarım şuraya. Bu videoyu yapıyorum. Böyle şeylere, yorumlara bakarsanız da herkes çok memnun yani. Hareket etmediğiniz günlerde falan sadece bu videoyu yapsanız bile yeterli. Bu kadar diyorum. İç bacak olsun, arka bacak, üst bacağın üst kısmı falan. Yani sırf buraları çalıştı, bu kasları çalıştıran videolar. Başta bu videoyu yaptığınızda böyle şeysiniz, çok terliyorsunuz, böyle nefes nefese, daha ilk harekette ısınırken bile şeysiniz, böyle gidiyorsunuz. Ama cidden şu anda mesela ben 34. günüm ve ya hiç artık 3 tane videoyu ard arda yapıyorum ve böyle şey hani damla falan yok. Öyle dediğim videoların hepsini bir günde yapmak zorunda değilsiniz. İlk başta bir videodan başlarsınız. Sonra bir tane daha video eklersiniz. Sonra bir tane daha. Zaten alıştıkça artık siz de şey yapıyorsunuz. Mesela başlarda çok üşeniyordum. Ama sonraları böyle şeyim hani ben daha spor yapsam mı yapmasam mı diye karar vermeden direkt işte üstümü değiştiriyorum. Kısa kollu falan giyiyorum böyle spor kıyafetlerimi. Öyle başlıyorum yani artık böyle şey diyorlar ya, 21 günde alışılıyor. Cidden de öyle olduğunu hissettim yani. Aynı zamanda bu videoda İngilizce altyazıda olduğu için yani mesela şey yapabilirsiniz. İlk başta sonuna kadar izleyip detaylarına bakıp, çünkü oradaki detaylar aslında önemli bildiğiniz üzere. <laughs> O yüzden bu şekilde bu 3 videoyu yapıyorum. Bazen bir video yapıyorum. Bazen 2, bazen 3. O gün nasıl yapmak istersem o şekilde yapıyorum. İkinci olarak bol su içiyorum. Yani bu zaten çok fix bir şey artık. Herkes söylüyor ama bu arada bu hiçbir reklam değil yani. Şey yapmayın. <laughs> Zaten neyin reklamını yapacaksam. Evet. <laughs> 2 litrelik böyle su matarası mı oluyor mu? <laughs> Çok tatlı değil mi? Böyle şeyler, stickerlar falan da hediye etmişlerdi. Evet. Bunu neden aldım? Çünkü günlük zaten diyorlar yani günlük 2 litre içilmesi lazım falan. Hem mesela ne kadar içtiğimi takip ediyorum. Hani 2 litre buraya kadar içtim. Aa, bugün çok az su içmişim falan oluyorum. Hem de şöyle bir çok güzel şey var. Ne? Pipetli böyle pipeti kırılıyor falan. Çok güzel yani Trendyol'dan aldım. Bunu da linkini aşağıya koyarım. Hem su içmesi zevkli oluyor hem de ne kadar içtiğinizi şey yapıyorsunuz. Hem de üşenmiyorsunuz. Yani bitmiyor. You know what I mean? Evet. <laughs> Bir de böyle tutamacı var. Üçüncü olarak böyle bir takvim yaptım. Neden? Çünkü yani takvim olmayınca bilmiyorum, sadece tarihler bana yetmiyor ve zaten şey hani mesela bugün yapmamışım atıyorum ki Üf, yapmamışım ya falan hani. Sırf şunu doldurmak için bile yani spor yapıyorum. 2019 bu. 2020'de yaptığım şey sanırsam yani bayağı oldu. O yüzden siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Daha böyle teşvik edici oluyor. Kağıda yaparsınız, isterseniz kağıdı yapıştırırsınız. İsterseniz tabletiniz varsa tabletinizden notlar kısmına yapabilirsiniz. İsterseniz telefondan. Ama yani böyle gerçekten çizeceğiniz bir şey olması lazım. Daha böyle yani elle tutulur bir şey diyeyim. Sabahleyin kalkıp ilk başta kahve yapıyorum kendime. Şekersiz. Sonrasında bir yarım saat sonra yumurta yiyorum. Haşlanmış yumurta. Ben arkadaşlar yumurtadan nefret ediyordum. Yani cidden kusuyordum yani. Kusmadım da öğürüyordum <laughs> diyeyim. O kadar nefret ediyordum. Ama birkaç sene önce böyle baharatlayarak falan bir şekilde alıştım. Şu anda seviyorum. Ama rafadan. <laughs> Rafadan olmazsa azıcık şey sevmeyebilirim. <laughs> Yumurtanın yanına salatalık, yarım salatalık o şekilde yiyorum. Ondan sonra saat 11 gibi kahvaltı yaptıysam 3-4 gibi yoğurtla böyle ince öğütülmüş yulafla öyle bir şey yiyorum. Yulaf yiyorum. Akşam yemeği ne varsa ama şöyle mesela atıyorum ki kuru fasulye var. Ekmek yemiyorum. Pilav az yiyorum. Veya kendim bir şekilde böyle hani olabildiğince az yemeye çalışıyorum. Ama tabii ki de istediğimiz gibi olmuyor bazı şeyler. Başta ben diyete başladığımda şeydim. Hayatta hayatta hiçbir şey sürmeyeceğim ağzıma falan. Böyle bir hafta geçti. Evde abur cuburlar vardı en sevdiğim. Kendimi tutmuştum ta ki bir gün mesela o kadar çok şey yedim ki anlatamam. Böyle şey olmuştu hani gözüm dönmüştü falan ama bu sizi durdurmasın. Şey yapmayın. Uf bugün gitti. Ben mesela o gün bir tek öyle oldum. Hani bunu yedim, bunu da yiyeyim falan diye. O gün bir böyle aklımı kaybettim. Ondan sonraki gün şeyim hani dün yedim zaten bugün daha az yiyeyim. Dengeleyin o şeyi. Bir tane video izlemiştim. O videoda bir tane diyetisyen şey diyordu. Hani böyle akşam 6'dan sonra yemeyin diyorlar ya, hani herkes biliyordur bu şeyi. Ki çok zor bir şey. Yani 6'dan sonra 6 çok erken çünkü. Yani mesela saat 2'de uyuyorsanız 6'dan 2'ye kadar mideniz böyle olur yani. Ama o kadın şey dedi mesela, 6'dan sonra acıkabilirsiniz ama acıktığınızda aslında kilo veriyorsunuz o zaman dedi demişti. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Ben bunu duyduktan sonra şeyim hani acıkıyorum ya böyle. Evet şu anda kilo veriyorum. Hoşuma gidiyor. <laughs> Diyetisyen söyledi sonuçta, ben söylemiyorum bunu. O yüzden sizin de aklınızda bulunsun. 6'dan sonra veya 7'den veya 8'den sonra yatacağınız saate daha böyle uzak olsun yediğiniz şey diyeyim. Bu kahveyi almıştım. İsmini hep unutuyorum. Bunu Trendyol'dan almıştım. Etkisi var mı bilmiyorum. Yani şu anda Tam olarak bitmedi. Bir yarısında falanım. Ama her sabah bu kahveden içiyorum. Normal Nescafe'ye benziyor tadı. Tok tuttuğu söyleniyor. Bir zararını görmedim. Bakalım. Bu arada yani abur cubur varken evinizde başlamayın. Cidden çok zor. <laughs> Yani şöyle oldu. Acıktım ve sağlıklı bir şeyler yemek istiyorum. Buzdolabını açarken şöyle şeyim, hani bakışıyoruz böyle. Hayır, hayır, hayır falan diye böyle. O yüzden hiç olmaması çok iyi. Yani göz önünden kaldırın. Bir kere şöyle yaptım. Başladım sağlıklı beslenmeye ama evde sevdiğim abur cubur vardı ve bir gün onların hepsini bitirdim. Sırf göz önünde olmasın. <laughs> Sırf göz önünde olmaması için onların hepsini yedim bitirdim. Yapacak bir şey yok. Yani gözüme batıyordu. Ben de yiyiverdim. Her gün tartılmayın. Yani isterseniz tartılabilirsiniz ama moraliniz bozulur. 2 haftada bir, 3 haftada bir tartılabilirsiniz. Ve aynaya böyle kendinizi kontrol etmeyin. İlk bir haftada bakıyorum bakıyorum hiçbir şey değişmiyor ya. Cidden hani böyle şey boş boşuna mı yapıyorum falan. Ama en son mesela benim o Instagram'dan paylaştığım story'de şok oldum ben. Yani çünkü uzun zamandan beri böyle şort falan giymiyordum. Bilerek hani bakmıyordum, kontrol etmiyordum. Ama bir ayın sonunda böyle şeyim. Normalde video yapanlar 10 kilo nasıl verdim, 15 kilo, 20 kilo nasıl verdim falan. Benim öyle bir şey değil. Yani ben bir ayda 3 kilo falan verdim. Ve bunun daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum yani. Mesela bir ayda 10 kilo vermektense bir ayda böyle en az 1-2 kilo vermek daha sağlıklı, daha kesin çözüm diyorlar. Çünkü ne kadar hızlı verilirse o kadar hızlı alınıyormuş diye duydum. Eğer o dediğim videoya başlarsanız yorulabilirsiniz. Lütfen pes etmeyin. Lütfen. Yani o videoda zaten şey diyor. Hareketleri tam yapamasanız bile yapın. Kilo verme rutinim bitmiş değil. Hala devam ediyorum. Ve isterseniz bunu sizle de paylaşırım. Böyle daha çok vlog tarzında. Bir sonraki videolarda da hem Korece hem Türkçe olarak video atmayı planlıyorum. Bunu Instagram storylerden bahsetmiştim ama istediğiniz videoları aşağıda belirtirseniz çok sevinirim. Korece de çekeceğim, Türkçe de çekeceğim ama ikisinde de altyazı olacak. Yani Korece çekersem Türkçe altyazı, Türkçe çekersem Korece altyazı olacak. <laughs> Videosu çekmeyi planlıyorum. Gece rutini değil de cilt bakım rutini videosu çekmeyi planlıyorum. Evet, umarım unuttuğum bir şey yoktur. Ama sorun değil. Başka videolarda artık konuşuruz yine. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.